Mahir.
Buyur hocam.
Nasıl?
İyisin hocam. Çok teşekkürler sayende.
Mahir'le bol bol geziyoruz. İlk başlarda ne kadar sıkıntılıydım değil mi?
Aynen hocam.
Şimdi nasıl?
Şu an daha iyi hocam.
Topladık değil mi kendimizi?
Gerginliğimi attım. Heyecanımı üzerimden attım sayenizde hocam.
Bir de şu debriyajı <laughs> çözersek.
Bir de bir debriyajı kavarsam tamam.
Ama yavaş yavaş oluyor. Şimdi kaçıncı gündeyiz biz?
Bu beşinci dersimiz hocam.
Evet. Yani 10 saatte bizi hemen hemen şoför ediyoruz. 10 saatten sonra artık çözemiyorsanız iş sıkıntı sizde.
Evet. Hiç deneyimim yoktu mesela.
<laughs>
Şimdi daha iyiyim yani.
Değil mi? Toparladık.
Gittikçe.
Vitesi boşal, boşta bekle. Ayağını bırakabilirsin. Hah, bu şekilde. Boşta kalsın. Ne zaman sınavı? Daha var değil mi sınavı?
Kasım'da hocam. 8'i 9'u İnşallah.
Kasım'da sınava gireceğiz. Ama yapar. Sonra araba alacağız.
İnşallah. Sonra da araba alacağız.
<laughs> Çocuklar araba bekliyor bundan. <laughs>
Çocuklar benden heyecanlı.
Allah mı?
Vallahi benden heyecanlı çocuklar.
Yapar ya. Vereceğiz. Neyse duyurulur.
İnşallah hocam, inşallah.
E hadi bakalım. Görüşmek üzere.